Abone ol, like at, sonu sürprizle. Minişler sihirli taş, iyi seyirler. Anne, baba ne zaman geleceğiz artık? Kızım 100 kere söyledik, geldik işte.
Kızım 100 kere söyledik. Geldik işte.
Of tamam ya. Aha geldik, mutlu musun? Mutluyum. Allah'ım ya Rabbim. Hadi in. Çıkırt. Çıkırt. Ayı. Üf, hadi gelin kardeşim. Tamam. Hadi geldik. Hayatım bak şurada yemekler var. Onlardan alalım mı? Tamam hayatım alalım. Hadi çocuklar gelin. Kahvaltı şey yapacağız. Hayatım sen örtüyü al. Ser piknik örtüsünü. Ben de alayım şuradan kurabiye falan filan.
Tamam.
Tamam hayatım. Alayım piknik örtüsünü. Serelim. Serdim. Tamam. Kızlar hadi gelin. Biz de yemek seçelim şuradan. Tamam. Tamam. Ay uçtu. Of hadi yemek seçelim. Merhabalar. Biz yemek almıştık da. Ben de şuradan alayım hayatım. Tamam.
Merhabalar. Ne istersiniz? Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Pikniğe geldiyseniz sakın şu taşa dokunmayın lütfen.
Ay ne saçmalıyor bunlar ya. İyice ruh hastası olmaya başladı insanlar. Neyse. Efendim tamam. Siz bu uyarı yapmasaydınız iyiydi. Neyse. Biz buradaki bütün her şeyi alıyoruz.
Tamam.
Buyurun efendim. Alalım gel kızım. Üzümü alalım. Merhabalar efendim. Biz şey almıştık da şöyle peynir ve reçel almıştık da işte şey bunları alabilir miyiz? Hepsini alacağız. Tamam efendim, hepsini veriyorum ben size, hepsini vereceğim. Buyurun efendim. Tamam çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Neyse. Hayatım ben reçel falan aldım. Sen de aldın mı? Of düştüm. Sen de birkaç tane şey aldın mı? Alıyorum dur hayatım. Salatalık var mı acaba? Var efendim var. Ben hemen vereyim size.
Buyurun efendim salatalık. Başka şeyler var mı? Ama siz de bütün marketi aldınız yani. Siz bize var mı söyleyin be. Var var. Şey var. Ekmek var bu kadar ama. Tamam. Verin. Ya ben de değil. Şurada. Ekmek var mı acaba? Var efendim var. Durun. Vereyim. İşte burada efendim. Buyurun ekmeğiniz düştü tabaktan uçtu. Buyurun efendim. Tamam çok teşekkür ederim. Hayatım aldın mı yumurta falan? Ay hayatım aldım dur bekle. Bekle bir. Bir sabırlı ol ya. Yapıyoruz işte birkaç tane şey. Adam beğenmiyor ne yaptığımızı. Kızım al sen şu. Sen de çileği al. Üf, tamam aldım al. Tamam ben de kurabiyeyi alayım koyayım şöyle. Hadi yiyelim. Afiyet olsun. Dediğim gibi şu taşa hiç dokunmayın efendim. Anne gerçekten doğru söylüyor olabilir mi adam? Ay kızım ne doğru söylemesi ya. Uyduruk uyduruk şeyler işte. Aynen kızım ya abartma. Bence gerçek. Bence de. Bak şu çocukları da korkutuyorsun kardeşlerini. Anne üf ya. Sen nereden biliyorsun? Gidip dokunup ışınlanırsam ya. Ya kızım ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Neyse hadi afiyet olsun. Ben gidiyorum. Bekle. Buradaki her şeyi aldılar ve ben de gideyim o zaman. Ben burada duracağım. İnsanları seyredeyim. Efendim biz burada huzurla kahvaltı yapmak istiyoruz belki. Gidin yallayın evinize. Allah Allah ne dedi sanki. Neyse hadi. Bunun sana gizli olduğunu söyleyeceğim. Yapraklar da kararmış. Ay, uf, ay, elektrik çarptı. Nereden geldi bu elektrik? Daha bir şey bile dokunmadım. Çimenler çok kötü. Ay kızım hadi birazdan gel de sen de yemeğini ye. Üf, tamam anne. Sana bunu kanıtlayacağım. Burada bir buz var. Bu ne? Bu taşı demişti.
Poniler diyarına gelir. Ah, bu da neydi? Ah, bu ne ya? Bu kim? Bu miniş olmalı. Yine her zamanki gibi macera başlıyor. Sis World. Aynen aynen. Of. Ya ne geziyorsun sen de 2 saattir orada fu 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 diye. Bebeğin yok, çocuğun yok. Ya ben senden bu lafı duymaya alıştım alıştım da neden diyorsun? Ya benim çocuğum var evde hasta. Ya %100. Hayatım öyle diyorsa öyledir. Uf, kime sorsam acaba? Şuradaki bayağı birçok kişi var. Oraya sorayım. Merhabalar. <coughs> Merhabalar. Acaba ben buradan Miniş kasabasına nasıl dönebilirim? Efendim, biz bunu bilemeyiz. Maalesef Prenses Celestia'ya gitmeniz gerek. Orada bulabilirsiniz Prenses Celestia'nın otelini, motelini, işte krallığını. Tamam, çok teşekkür ederim. Dur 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 dur. Sen rockçı minişlerden değil misin? Evet, onlardanım. Neyse hadi yallah hadi. Allah Allah. Of. Of, nere buraya? Nereden bileyim? Acaba bura mı? Aa, şurada yazıyor. Prenses Celestia'nın oteli. Otel mi? Dur, ben yanlış mı okudum? Ha. Saray yazıyormuş. Neyse hadi gidelim artık. Ben de içgüdülerimle konuşuyorum vallahi. Ruh hastası oldum. Of, burada mı acaba? Ha! Aa! Hırsız! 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 Kızım ne hırsızı? Ah, kızım bu bir pony. Neresi pony bu? Be. Ya kızım o bir miniş, pardon yani. Beni de düşürdü heyecandan. Abla. Neyse. Merhaba, ne istiyorsun sen? Ya ben aileme dönmek istiyorum, eve dönmek istiyorum. Bura nere? Bura poniler diyarı canım. Siz nasıl miniş kasabasında yaşıyorsanız burada pony kasabası diye geçiyor.
Ya. Tamam, anladım. Anladım. Prenses Celestia, sadece beni buradan kurtarmayı bilen kişi siz misiniz? Lütfen bana yardım eder misiniz? Ben de düşmekten öldüm, kafamı yardım. Ha, tamam, ederim. Sen de bir kalk çocuğum ya. Tamam anne, kalktım. Ben sana bir tane ipucu vereceğim. O ipucuları bularak evine gidebilirsin. Peki nasıl gideceğim? Ya çocuğum 100 kere söyletme ya. Allah Allah. İpucularla gittin işte. Tamam. Neyse. Tamam al birinci ipucunu. Dur, nerede bu? Dur şurada. Heh. Al çocuğum, bu birinci şeyin. Ben senin kızın değilim. Bana çocuğum diye hitap etme. Sen iyi olur. Sanki ne yapacak koskoca Prenses Celestia'ya. Sen bana bak. Allah Allah. Neyse, ne diyormuş bu ipucu da. Ulaşım aracıyım ben. Peki ben kimim? Bul beni. Bu ne ya? Ne olabilir ki? <gasps> Telefon! Bu telefon olabilir. Evet, orada da telefon var. Gideyim. Piya. Çok yakınmış. Bir şeyden bu ipucular içe yarıyor mu? Hayır, git yavrum. Atabilirsin. O zaman hadi yallah. Seni özleyeceğim cute. Neyse, özlemeyeceğim. Burada yahu telefona kavuştum. Ya çocuğum orada ipucu var ya, görmüyor musun? Ha tamam, pardon. Ben iyice bir şey olmuşum. Açalım ipucuyu. Ne diyor burada? Ne kadar çok katlamışlar. Tek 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 dokunurlar bana. Ben kimim? Sen kimsin? Az git. Git. Yallah sen bence. Öf, neyse, ne olabilir bu? Benim evde ne var? Benim evde ne var? <gasps> Piyano! Piyano! Tek tek basarsın. Orada da piyano var. Kesinlikle orada. Yallah. Telefonu da alacağım. Biraz daha. Ya çocuğum o benim ya. Bırak. Ha tamam, pardon. Koskoca şeye hitap ediyorum. <laughs> Ya benim adım Celestia değil. Üf, bana ne ya? Neyse.
Yeah, pure rock jam. LPS. Neyse çok şımardım ben bugün. İşte burada do, re, mi, fa, fa, mi, re, do. Çocuğum o çalmak için değil, ipucuyu bulmak için. Ha tamam pardon. İpucu nerelerde olabilir? İşte burada. Bakalım bakalım ne varmış ipucunun burasında. Ha böyleymiş. Tik tak tik tak. Dile ses çıkarırım ben. Peki ben kimim? Sen kimsin? Yallah ilk önce sen be. Sen kimsin? Tik tak tik tak ses, tek ses çıkaran şey saat. Bunu bu kadar sürede düşünmem resmen rekor değil de rekorun iğrenci. Neyse. Hadi git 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 git. Nerede saat? Şöyle bir bakayım krallığa. İşte burada. İşte burada. Saat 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 saat. Şimdi gitmem gerek. Vıcıu vıcıu. İşte burada saat. Ya neden düşüyorum Allah'ım? <laughs> Neyse. Of, bakalım. Saat. Bu saat buldum. Neresinde ipucu var bunun? O da neydi? Bu bir taş ve üzerinde bir tane kağıt var. Şimdi aklımı başıma topladım herhalde. Neyse. <gasps> Bu kağıt ne? Bakayım Sihirli taşın annesine <laughs> benziyor ya. Neyse. Bakayım. Tebrikler. Oyunu kazandın. Taşa dokun ve evine git. Sonunda değil. Üf. Sonunda at. Aa! Hala gelmedim mi? Ha gelmişim. Kızım 5 dakika oldu. Neredeydin? Yuh ya bir saat olmadı mı? Kızım sen hala saatleri öğrenememişsin herhalde. Ben biliyorum. Demek ki burada 5 dakika oluyor ama ben normalde bir saat geçirdim. Kızım vızır vızır içinden konuşma. Vızır vızır mısır vızır. Mısır mı yiyorsun, mısır mı yiyorsun? Neyse hadi ye. Tamam. Abla ya bu taşa neden dokundun? Ben de dokunayım. Ay sanki bir şey olacak. Hadi seni de bekliyoruz 5 dakikaya. Dokunma ona. Ya, hayır. Ne oldu ya?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar hatırlarsınız videonun en başında sürpriz var demiştik. Sonu sürprizli diye. Sürprizim şu. Ben adımı söyleyeceğim şimdi size. Ve bu videoda kuzenim de buradaydı. Kuzenimin kanalını da takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar adımı söylüyorum. 3, 2, 1. Benim adım arkadaşlar Berra. Evet, çok şey koyulmayan bir isim. Soyadım da tabii ki arkadaşlar. Tabii ki de onu söyleyemem arkadaşlar. Neyse. O zaman kuzenimin adını da zaten bilirsiniz videoyu bir tane Brawl Stars videosunda adını koymuş zaten Uzay diye. Kuzenimin adı da Uzay. Şu anda kamerayı çeken Uzay. Elini salla. <laughs> Evet, burada.
Arkadaşlar
<laughs>
YouTube'a Uzaydan gelen gamer yazın. New Brawl Stars diye bir kanal çıkıyor, zaten bulursunuz.
Evet arkadaşlar, onun kanalında böyle işte. <laughs> Alta koyarım arkadaşlar.
Neyse hadi bay bay.
Evet, bay bay arkadaşlar. Piu.